Güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha sevimli ve cennette ağaç diktiren zikir. Okunacak zikir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'a tesbih olsun, Allah'a hamdolsun, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve Allah her şeyden daha büyüktür. Faziletleri. İmam Gazali Rahimehullah'ın İhya-i Ulumuddin isimli eserindeki beyanına göre, kişi sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra 100 defa bu zikri demelidir. Bu dört kelimedir ki, bunların fazileti hakkında birçok hadis-i şerif vardır. Bunlar, bakiyatus salihat, insana ebediyen fayda verecek iyi amellerdir ki, burada bunların fazileti hakkındaki bazı hadis-i şerifleri zikredelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim okunan zikri demem elbette güneşin üzerine doğduğu her şeyden, dünya ve içindekilerin benim olmasından elbette bana daha sevimlidir. Semure İbni Cündüb radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın en sevdiği kelam dörttür. Bunlar da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekberdir. Bunların hangisiyle başlasan sana zarar vermez. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayette. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bu zikri derse bunlardan her birine karşılık kendisi için cennette bir ağaç dikilir. Rivayet olunur ki kul la ilahe illallah dediği zaman bu kelimeyi tevhid amel defterine dolaşır, nerede bir günah bulunursa onu siler. Ta ki kendi gibi bir sevabın yanına gidince orada kalır. Sahih senet ile Ebu Eyyub'un Resulullah Aleyhisselam'dan bir rivayetinde deniliyor ki, 10 kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir diyen kimse, İsmail aleyhisselamın evlatlarından 4 esiri azat etmiş gibi sevap alır. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allahu Teala buyuruyor ki, ben kulumun bana olan zannı üzereyim. O beni zikrettiği zaman onunla beraberim. O beni kendi nefsinde zikrederse ben onu kendi nefsimde zikrederim. O beni bir toplulukta zikrederse ben onu ondan daha hayırlı bir toplulukta zikrederim. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana bir kulaç yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Zikir şeytanın belini kırar, onu uzaklaştırır ve kovar. Allahu Teala'yı razı eder. Gam, keder, üzüntü ve tasayı kalpten tamamen giderir. Zikir kalbe ferahlık, sevinç ve sürur getirir. Kalbi ve bedeni kuvvetlendirir. Kalbi ve yüzü parlatır. Zikredeni heybet, tatlılık ve parlaklığa büründürür. Zikreden kimseye İslam'ın ruhu, din değirmenini, taşını ve saadet ile kurtuluşun sebebi olan muhabbeti kazandırır. Zikir, kişiye murakabe duygusunu kazandırır. Bu duyguya sahip olan kul, Allahu Teala'nın kendisini gözetlediğini hisseder ve sonunda ihsan mertebesine yükselerek Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet eder. Zikreden kimseye Allahu Teala dönmeyi ve ona yönelmeyi kazandırır. Zikir ile devamlı Allahu Teala'ya yönelen bir kul, artık bütün hallerinde kalbi ile de Allahu Teala'ya yönelme mertebesine yükselir. Zikreden kimseye Allahu Teala yakın olmayı kazandırır. Zikreden kimseye büyük bir marifet kapısı açar. Kulun zikri arttıkça marifeti, Allah Azze ve Celle'yi tanıması da onunla orantılı bir şekilde artar. Zikreden kimseye Rabbinden korkmayı ve Allahu Teala'yı yüceltip tazimde bulunmayı kazandırır.
Allah Azze ve Celle'nin de kulunu zikretmesini sağlar. Zikir kalbe hayat kazandırır. Kalp için zikir, balık için su neyse odur. Sudan ayrıldığı zaman balığın hali ne olur? Zikir kalbin ve ruhun gıdasıdır. Hataları siler ve ortadan kaldırır. Kul ile Rabbi Tebareke ve Teala arasındaki yabancılığı ortadan kaldırır. Zikir yapıldığında, yani aynı kelimeler söylendiğinde, beyinde konsantrasyon artar ve bununla birlikte beyin faaliyetleri hızlanır. Çokça tekrar edilmesi halinde ise beyinde farklı farklı bölgeler çalışmaya başlar. Bunu yüksek konsantrasyon ve düşünme ile birleştirebilirsek, duyu ötesi algılamalar çalışmaya başlar. Yüksek mertebelere ulaşmış kutsal kişilerin duyu ötesi algıları bu faaliyetleri neticesinde gerçekleşmektedir. Zikir sadece beyin dalgalarını hareketlendirmez, aynı zamanda duyu ötesi algıları sağlayan hormonların merkezi olan epifiz bezini de uyarır. Epifiz bezi, beyinde mercimek tanesi büyüklüğünde olan bir salgı bezidir ve hipofiz bezi ile birlikte vücudun hormon dengesini sağlamaktadır. Zikir, Allah'a yakınlaşmak ve onun istek ve buyruklarını daha iyi hissedebilmek amaçlı zikir büyük bir öneme sahiptir. Doğru ve periyodik bir şekilde gerçekleştirmek, manevi dünyayı aydınlatırken, aynı zamanda psikolojik açıdan da çok önemli getiriler sunar. Allah zikir çekmenin manevi açıdan çok önemli faydaları bulunmaktadır. En önemli yanlarından biri, yüzü ve kalbi nurlandırır, insanın yüzüne nur gelir ve kendini öbür dünyaya çok daha yakın ve huzurlu hisseder. Aynı zamanda Allah'ın sevgisini kazanmak ve ona yakın hissedebilmek için zikir çok önemlidir.